Yeni yönetim 6. ayını tamamladı. Neleri vaat ettiler, neler gerçekleşti? Buyurun beraber değerlendirelim. Öncelikle Göçmenlik Mahkemesi'nin artık yeni bir gerçek var. Bundan bahsedelim. Yeni açılan mahkeme dosyası eşittir detention. Bunun böyle olacağını az buçuk tahmin edebiliyorduk. Daha önceden sosyal medyada bahsettiğim. Bunun standart haline gelebileceğini düşünüyorduk. Maalesef bu standart haline geldiğini şu anki uygulamalarla netleştirmiş olduk. Artık her şey çok farklı. Mahkeme dosyası açılma ihtimali olanlar detention'a alınmayı göze alması lazım. Lojistik açıdan da hükümetin bu kadar insanı detention'a alabilmesi için gerekli mahkeme kurması, gerekli deportation officer'ları işe alması, gerekli center'ları açması için artık bütün kaynaklar var. Yeni kanun çıktı. Önümüzdeki birkaç sene hükümetin vaat ettiği göçmenlik politikalarını, sınır dışı politikalarını uygulamaya çalıştığı bir dönemle karşı karşıyayız. Daha önce bahsettim. Mahkeme dosyasının açılması otomatikman sınır dışı anlamına gelmiyor. Ama mahkeme dosyasını açtığınızda ve muhatabı detention'a aldığınızda insanlar bunu göze almak istemiyorlar. Kimse detention'a girmek istemediği için bunu standart yapmaya, öncelik yapmaya çalışıyor hükümet. Çünkü detention'daki psikoloji çok farklı arkadaşlar. Detention'a giren bir an önce çıkmak istiyor. Dolayısıyla güçlü sağlam dosyası olmayan zaten detention'a bile girmek istemiyor. Güçlü sağlam dosyası olanlar bile detention'a girip girmeme konusunda tereddüt içerisinde. Dolayısıyla önümüzdeki yıllar çok ilginç olacak. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Bond'la alakalı bir takım gelişmeler var. Daha önce anlattık. Standart nedir? Mahkeme dosyası açılır. Milyonlarca insanı detention'a tutma imkanı olmadığı için ne olacak? Mümkün mertebe serbest bırakacak. Nasıl serbest bırakacak? Ya kendiliğinden serbest bırakacak ya da bond'la. Kendiliğinden serbest bırakma maalesef söz konusu değil. Artık bu hükümet bunu istemiyor. Peki bond'la alakalı da ne yapmaya çalışıyor? Mümkün mertebe bond'ın imkanını ortadan kaldırmaya çalışıyor. Mesela sınırdan giren girmeyen ayrımı ortaya çıktı. Sınırdan girenler açısından kanunun yorumlanması çok farklı bir noktaya geldi. Yakın tarihte çıkan bir mahkeme kararı ve sonrasında idari olarak bunun uygulanması aşağı yukarı şöyle söylesek doğru olur, isabetli olur. Sınırdan girdiyseniz mahkeme süreciniz detention'da geçecek. Bond hakkınız yok gibi. Peki bu ne gündeme getirecek? Habeas corpus dediğimiz uzayan süreçlerde muhatabın dışarı çıkması için başka hukuki alternatifleri devreye soktuğumuz mekanizmaları sıklıkla önümüzdeki yıllarda görmeye başlayacağız. Bunun yanında mahkeme dosyasının mesela öğrenci statüsü devam ederken bir olaya karışan veya okula gitmediği için ICE tarafından takip edilen mahkeme dosyası açılan insanların da detention'a girdiğini görüyoruz. Bu durumda avantajı olan şey ise ülkeye yasal olarak girdiği için sınırdan girme söz konusu olmadığı için bond hakkı var. Dolayısıyla hemen devreye girip muhatabın dışarı çıkmasını sağlayabiliyoruz. Bu çok önemli bir avantaj. Bir de yeni bir uygulama ne var? Sınırdan girenlerle alakalı. Biliyorsunuz eski yönetimin uygulamaları milyonlarca insan, yaklaşık 10 ila 15 milyon insanın girdiği tahmin ediliyor. Bunların hepsinin serbest bırakılması yönündeydi. Yeni yönetim bunların hepsinin peşine düşeceği izlenimini veriyor. Ne yapıyorlar? Mahkeme dosyasını açıyorlar. Sınır dışı sürecini detention'da yürütüyorlar. Yıldırarak sınır dışı edilmeyi kabul etmesini sağlamaya çalışıyorlar. Peki ya mahkeme dosyası açılmayanlar ne olacak? Biliyorsunuz bazı muhatapların tabi olduğu uygulama farklıydı. Mesela parol yapıldı. Mahkeme dosyası hiç açılmadı. Bunlar da ne yaptılar? Gittiler iltica başvurularını USCIS nezdinde, Göç İdaresi nezdinde yaptılar. Bu başvuruların iptal edilmesi ve muhatapların tekrardan Expedited Removal'a tabi tutulup Expedited Removal'da, yani Credible Fear Interview dediğimiz ayrı bir rejim, ayrı bir müesseseye tabi tutuluyor. Ön iltica mülakatı olmadan artık hiç normal göçmenlik mahkeme süreci bile başlamıyor. Kural bu şekilde. Buraya götürüyor ve burada da maalesef Credible Fear Interview eşittir detention uygulamasını gördük. Neden? Çünkü eğer bu ön iltica mülakatı olumlu geçerse zaten mahkeme dosyası açılıyor. Açtığı mahkeme dosyasında olumlu geçmesine rağmen standart detention olduğu için direkt muhatabı detention alıyorlar. Geçmediği zamansa hiçbir mahkeme dosyası açma hakkı da yok. Dolayısıyla zaten otomatikman detention'ı alıyorlar. Sıklıkla telefon alıyoruz. İnsanlar bize ulaşıyorlar. Böyle böyle iltica başvuru iptal oldu, beni çağırıyorlar. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Enine boyuna bir değerlendirme yapmak lazım. İltica başvurusu ne kadar güçlü? Ne yapılabilir? Ve muhatap maalesef ama maalesef detention'a girmeyi göze alması lazım. İşin iyi yanıysa çok sağlam dosyası olan insanların çok kısa sürede iltica başvurusunu hızlı bir şekilde yapıp güçlendirip sonuç alma ihtimali. Ve bazen şunu da görüyoruz uygulamada. Detention'daki süreç 1 ay, 2 ay, 3 ay gibi geçen çok hızlı bir şekilde mahkeme dosyasını hazırlıyoruz. Güçlü bir dosya, sağlam bir dosyaysa ne oluyor? Muhatap, hükümet uğraşmak istemediği için muhatabı serbest bırakabiliyor. Lojistik açıdan da her ne kadar kaynaklar artık sınırsız olsa da bir lokasyonda tutabilecekleri insan sayısı belli. Dolayısıyla bunun getirdiği lojistik bir takım sorunlar var. Habeas dediğimiz müessese devreye girebiliyor. Mesela ne oluyor? Süreç ilerliyor. Mahkeme sürecinde olumlu karar çıkıyor. Ama orada da biliyorsunuz sınırdan girmeyle alakalı CLP dediğimiz Circumvention of Lawful Pathways uygulaması var. Yani iltica kabulünü vermediği için Withholding of Removal dediğimiz müessese devreye giriyor. Withholding'de de serbest bırakmak zorunda değil. Yine bir yıldırma politikasıyla detention'dan bırakmama şeklinde. Burada Habeas Corpus dediğimiz federal mahkemede açtığımız davalar gündeme gelecek. Diğer yandan affirmative dediğimiz yapılan başvurularda da tedirginlik halen devam ediyor. Bir yatırım vizesi için yapılan başvuru olsun, bir üstün yetenek vizesi için yapılan başvurular olsun, göçmenlik kanununun öngördüğü bir takım farklı farklı başvurularda memurların üzerinde bir baskı olduğunu görüyoruz. H-1B sezonu tamamladık biliyorsunuz. Kurallar çekildi. Başvurular yapıyoruz. H-1B başvurularında alakasız RFE dediğimiz, Request for Evidence dediğimiz kılı kırk yarar derecede, son derece tutucu bir şekilde dosyaya yaklaşıldığını ve hemen hemen her şeyin istendiğini görüyoruz. Evlilik kaynaklı Green Card mülakatlarında yeni bir uygulama var. Çifti ayırıp aynı soruları soruyorlar. Dolayısıyla standart yükselmiş durumda. İnsanların bir avukatla çalışmama lüksü yok. Ancak umutsuz olmaya da gerek yok. Neyin ne olduğunu bilen bir avukatla çalıştığınız zaman en azından doğru planlama yapıp olup olmayacağını tespit edebiliyorsunuz. Mesela sınırdan girenler için yine konuşalım. Evlilik gündeme gelebiliyor. Voluntary Departure dediğimiz bir müessese var. Mahkeme dosyasını Voluntary Departure ile kapatıp evlilik üzerinden Green Card sürecini ülke dışında devam ettirmek mümkün olabilir. Dolayısıyla enine boyuna değerlendirip çok ciddi bir çalışma yapılıp muhatabın seçeneklerini anlamak lazım. Yardıma ihtiyacınız varsa buyurun gelin, durumunuzu değerlendirelim. Neyin olup neyin olamayacağını bir uzmandan dinlemiş olun. Bizi takipte kalın. İyi günler diliyorum.